Biliyorum. Artık yoksun anne. Beni kollayan ellerin de yok. Hangi toprakta çiçek olup açacaksın? Gül mü? Nergis mi? Hangi dağda, ovada rüzgar olup eseceksin? Poyraz mı? Meltem mi? Gökyüzünde dolu mu? Kar mı? Yoksa yağmur mu olup yağacaksın yeryüzüne? Gözlerin anne, gözlerin. Bu dünyada iken ama olan gözlerin. Işığa kavuştu mu anne? Kavuştu mu? Çok atışırdın, sataşırdın babama. Meğer ne çok seviyormuşsunuz birbirinizi. Babanız uzun seviyor diye saçlarını da kestirmedin. Ölürsem onun yanına gömün derdin. Özlemle karşılayıp babam saçlarından öptü mü anne? Öptü mü?